Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün 10. sınıf konusu olan nüfus yoğunluklarını size anlatacağım. Nüfus yoğunluğu 3'e ayrılmaktadır. Aritmatik nüfus yoğunluğu, 2 tarımsal nüfus yoğunluğu, 3 fizyolojik nüfus yoğunluğu olmak üzere 3 başlık altında toplayabiliriz. İlki aritmetik nüfus yoğunluğu. Aritmetik nüfus yoğunluğu toplam nüfus bölü yüz ölçümü şeklinde bulunmaktadır. Genel olarak bakacak olursak iki örnek verdim sizlere arkadaşlar. Marmara bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesi. Marmara bölgesi deyince aklımıza yaşayan insan sayısının en fazla olduğu bölge Marmara bölgesidir. Nüfus yoğunluğu fazladır. Yüz ölçümü küçük, nüfus yoğunluğu fazla olduğu için aritmetik nüfus yoğunluğu da Marmara bölgesinde fazladır diyebiliriz. Doğu Anadolu bölgesi ise sürekli göç veren bir bölgedir. Yaşayan insan sayısı az, yüz ölçümü geniştir. Yüz ölçümüne bakacak olursak yaşayan insan sayısı daha az olduğu için aritmetik nüfus yoğunluğu Doğu Anadolu bölgesinde nedir? Azdır diyebiliriz. Peki Türkiye'de aritmetik nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu yerler neresidir diye bakacak olursak en fazla olduğu yerler Çatalca Kocaeli bölümü, Bursa'da, Karadeniz kıyı şeridinde aritmetik nüfus yoğunluğu fazladır. Ege kıyılarında aritmetik nüfus yoğunluğu fazladır. Ankara Kırıkkale'de, Çukurova'da, Hatay'da aritmetik nüfus yoğunluğu fazladır. Peki aritmetik nüfus yoğunluğunun en az olduğu yerler neresidir? Doğu Anadolu bölgesinde aritmetik nüfus yoğunluğu azdır. Teke Taşeli platosunda Akdeniz bölgesinde bulunan iki platodur. Yer şekilleri engebeli olduğu için, karstik arazi yaygın olduğu için Teke ve Taşeli platosunda aritmetik nüfus yoğunluğu azdır. Menteşe yöresinde aritmetik nüfus yoğunluğu azdır. Muğla'da bulunuyor Menteşe yöresi. Dağlık bir yöredir. O yüzden aritmetik nüfus yoğunluğu azdır. Karadeniz bölgesinin iç kesimlerinde dağlık olduğu için aritmetik nüfus yoğunluğu azdır. Yıldız Dağları'nda, Marmara bölgesinde yer alıyor. Yıldız Dağları'nda aritmetik nüfus yoğunluğu azdır diyebiliriz. Evet, ikinci nüfus yoğunluğumuz tarımsal nüfus yoğunluğudur. Tarımsal nüfus yoğunluğu ise tarımla uğraşan nüfus bölü tarım alanı şeklinde bulunmaktadır. Türkiye'de yer şekillerinin engebeli olduğu alanlar tarım alanları dar olduğu için, yer şekilleri engebeli olduğu için, tarım alanları parçalı ve dar olduğu için tarımsal nüfus yoğunluğu fazladır. Yer şekillerinin engebeli olduğu alanlarda tarımsal nüfus yoğunluğu fazladır diyebiliriz arkadaşlar. Peki yer şekilleri Türkiye'de nerelerde engebelidir? Doğu Anadolu bölgesinde engebelidir. Menteşe yöresinde engebelidir. Karadeniz bölgesinin iç kesimlerinde engebelidir. Yıldız Dağları'nda engebelidir. Teke ve Taşeli platosunun bulunduğu alanlarda yer şekilleri engebelidir diyebiliriz. Yer şekilleri engebeli olduğu için tarım toprakları parçalı ve dardır. Burada yaşayan insanlar da bu alanlara yoğunlaştığı için, bu alanlarda tarım yaptığı için tarımsal nüfus yoğunluğu fazladır diyebiliriz. Evet, üçüncü nüfus yoğunluğumuz fizyolojik nüfus yoğunluğudur. Fizyolojik nüfus yoğunluğu toplam nüfus bölü tarım alanı şeklinde bulunmaktadır. Bir yerdeki toplam nüfusun ekili dikili alanlar üzerindeki baskısını ortaya koymaktadır fizyolojik nüfus yoğunluğu. Yine tarım alanı ve toplam nüfus aklımıza gelecek. Toplam nüfusun tarım alanına bölünmesiyle elde ediliyor. Yine yer şekillerinin engebeli olduğu alanlarda fizyolojik nüfus yoğunluğu fazladır diyebiliriz. Bir de tarımsal nüfus yoğunluğundan farklı olarak Marmara bölgesinde de fizyolojik nüfus yoğunluğu fazladır. Çünkü Marmara bölgesi dediğimiz gibi nüfusun en fazla olduğu alandır. O yüzden nüfus fazla olduğu için fizyolojik nüfus yoğunluğu da Marmara bölgesinde fazladır. Ve yer şekillerinin engebeli olduğu alanlarda fizyolojik nüfus yoğunluğu fazladır diyebiliriz. Evet, bunlarla ilgili birkaç sorumuz var arkadaşlar. O sorulara bakarak daha iyi anlayabiliriz. Evet, soruda ne demiş? Tarımla uğraşan nüfusun tarım alanlara bölünmesiyle tarımsal nüfus yoğunluğu bulunur. Buna göre aşağıdaki yörelerin hangisinde tarımsal nüfus yoğunluğu en fazladır? Tarımsal nüfus yoğunluğunun en fazla olması için yer şekillerinin engebeli olması gerekiyor arkadaşlar. Bakalım yer şekilleri engebeli olan bir yer arayacağız. A şıkkında Konya bölümü demiş. Konya bölümünde yer şekilleri düz olduğu için evet, bunu alamayız. Çatalca Kocaeli bölümü yine sanayi faaliyetlerinin yoğun olduğu bir bölümdür. Nüfus fazladır. O yüzden bunu da alamıyoruz. C. Doğu Karadeniz demiş. Doğu Karadeniz yer şekilleri nedir arkadaşlar? Doğu Karadeniz bölgesinde yer şekilleri engebelidir. O yüzden Doğu Karadeniz bölgesinde tarımsal nüfus yoğunluğu fazladır diyebiliriz. O yüzden cevabımız C'dir. Evet. Bir diğer soru arkadaşlar, yukarıdaki haritada numaralı olarak verilen yerlerden hangisinde aritmatik nüfus yoğunluğu düşük olmasına karşılık tarımsal ve fizyolojik nüfus yoğunluğu yüksektir demiş. Aritmatik nüfus yoğunluğu düşük olmasına bağlı olarak demiş. Aritmatik nüfus yoğunluğu arkadaşlar nüfusun az olduğu alanlarda düşüktür. Tarımsal ve fizyolojik nüfus yoğunluğu yüksektir demiş soruda. Tarımsal ve fizyolojik nüfus yoğunluğu nerede yüksekti? Yer şekillerinin engebeli olduğu alanlarda yüksekti. Evet, birin olduğu alan gençler Karadeniz kıyı kuşağı. Kıyı kuşağında nüfus nedir? Fazladır. O yüzden aritmatik nüfus yoğunluğu fazladır. 2 de yine Çatalca Kocaeli bölümünün olduğu yer arkadaşlar. Marmara bölgesinde yine nüfus fazladır. Aritmatik nüfus yoğunluğu fazladır. 3'ün olduğu yer Ege kıyıları, yine aritmatik nüfus yoğunluğu fazladır arkadaşlar. 4'ün olduğu alan Çukurova, yine nüfus fazladır. 5'in olduğu alan ise Hakkari yöresi. Hakkari yöresi dağlık ve engebelidir. Dağlık engebeli olduğu için tarımsal ve fizyolojik nüfus yoğunluğu yüksektir. Yaşayan insan da az olduğu için, yaşayan insan sayısı da az olduğu için aritmetik nüfus yoğunluğu azdır, düşüktür diyebiliriz. O yüzden cevabımız arkadaşlar Edirne'dir diyebiliriz. Evet, bugün sizlere nüfus yoğunluklarından bahsettim arkadaşlar. Bir başka videomuzla görüşmek üzere.